Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Scratch ile balon patlatma oyununun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Önce sahnemizi seçiyoruz. Şu sahneyi seçelim. Daha sonra kuklalarımızdan balon kuklasını seçiyoruz. Şimdi birinci adımda balonumuzun uçmasını sağlayalım. Nasıl yapıyoruz? Önce olaylardan bayrağa tıklayınca balonumuz oyunun başında en aşağıya inecek. En aşağıya inmesi için X Y konumuna giden yükseklik Y konumudur. Şu tarafta yazıyor. Şimdi burayı eksi beş yüz yapalım. Bakalım nereye kadar gidiyor? Eksi iki yüz elli yediye kadar gidiyor. Eksi iki yüz elli yedi. Peki sol ve sağda olması hangi aralıkta? altmış yedide mi? yüz altmış ikide mi? kırk beşte mi? yüz elli altıda mı? Nerede olacak? Bunu rastgele yapmasını istiyoruz. Rastgele bir bölüme git. Peki hangi aralıkta rastgele? Şöyle en sola alalım. Eksi iki yüz on dört. Eksi iki yüz on dört ile bir de sağ tarafa alalım. Artı iki yüz. iki yüz arasında bir yere gitsin. En dibe indirme kodu bu. Şunu kopyasını çıkartalım. Bu bize daha sonra da lazım olacak. Şimdi bayrağa tıklayınca balonumuz en aşağıya gidecek. Peki daha sonra ne yapacak? Yukarıya doğru gidecek. Yukarıya doğru gitmesi için de sürekli tekrarla yukarıya git, yukarı dön, ilerle kodunu on adım ilerle de diyebiliriz ama ben Y konumunu arttırarak yapacağım bunu. Y konumunu on adım on adım değiştir. Şimdi çalıştıralım. En aşağı gidecek. Y konumunu yükseltecek. Bir daha çalıştıralım. En aşağı rastgele bir noktaya gidiyor ve yukarıya doğru çıkıyor. En yukarı gidince tekrar aşağı gelmesini sağlamak istiyorum. Bu yüzden de ne yapacağım? Eğer bloğunu kullanacağım. Eğer en yukarıya gittiğinde tekrar aşağı gel. Peki eğerin içinde neyi kontrol etmem gerekiyor? Y konumunu kontrol etmem gerekiyor. Şuradan bakıyorum. Şu an balonum en yukarıda. Y konumu kaç? iki yüz on bir. Yani Y konumu hareketin en altından Y konumu iki yüz on bir olursa eğer en yukarıya gelmiştir. Tekrar aşağı git diyorum ona. Ve ondan sonra tekrar Y konumunu on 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 yükseltecek. Çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi artık balonumuz daima hareket ediyor. Şimdi balonu hareket ettirme işimizi hallettik. Şimdi geldik balonu patlatmaya. Durduralım. Balonu patlatma dediğimizde balona tıkladığımızda, yani bu kuklaya tıkladığımızda, bu kuklaya tıkladığımızda ne yapsın? Ses çıkartsın. Pop sesi çıkartsın. Sonra balonu en aşağı göndersin. Aynı kodu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi şu kod bir, iki ve üç yerde de aynısı. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi balon patlatmayı da hallettik. Şimdi uçan bir balonumuz var ve balonumuzu patlatıyoruz. Buna ne ekleyelim? Bir skor ekleyelim. Skor olarak da değişkenlere giriyorum. Bir değişken oluştur. Skor ismini veriyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi bu skor oyunun başında, yani bayrağa tıkladığımda, şurayı aşağı indiriyorum. Bayrağa tıkladığımda skorum benim sıfır olacak. Peki skor ne zaman arttıracak? Tabii ki balonu patlattığımda. Balonu patlattıktan sonra, pop sesi çıkarttıktan sonra skoru bir değiştir diyorum. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi skorumuz da çalışıyor. Balonu uçurduk, patlattık ve skor aldık. Şimdi oyunumuzun bitişini yapalım. Nasıl bitsin bu oyun? İki yöntem uygulayacağız bu oyunda bitmek için. Birincisi zaman sınırı. Zaman sınırı için ayrı bir bayrağa tıklayınca bölümü yapıyorum. Bayrağa tıklayınca bir zaman değişkenimiz olacak. Ne diyelim? Kalan süre diyelim ona. Kalan süre. Bayrağa tıklayınca bizim kalan süremiz altmış olsun. altmış saniye süre vereceğim. altmış yapıyoruz. Ondan sonra sürekli olarak ne olacak? Bir bir azalacak. Ama kalan süremizi eksi bir azaltırsak, şimdi çalıştırdığımız zaman göreceksiniz çok hızlı bir şekilde azalıyor. Bunun için direkt saniye ile azalması için kontrol menüsünden bir saniye bekle, ondan sonra bir azal. Bir saniye bekle, ondan sonra bir azal diyoruz. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık saniyemiz normal bir şekilde iniyor. Peki nereye kadar inecek? Sıfır olduğunda oyun bitecek. Yani eğer Kalan zaman, kalan süre eşittir sıfır olduğunda oyunu bitirelim. Ne yapalım? Tümünü durdur diyelim. Kodlardan tümünü durdur. Peki bunu nereye ekleyeceğiz? Tabii ki kalan süreyi azalttığımız noktanın hemen altına. Şimdi şöyle yapalım. beş saniye verelim. Bir çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi beş, dört, üç, iki, bir ve oyunumuz durdu. Şimdi altmış saniyelik bir oyun da yaptık. Bir de buna neler ekleyelim başka? İkinci olarak kapatmak için, yani oyunumuzu durdurmak için on balon kaçarsa oyun bitsin. Yani balonlarımızı kaçıracak. on tane balon kaçırdığımız zaman da oyun bitsin. Ne yapalım? Bu sefer yine bir değişken yapıyoruz. Balonlarımızı saymak için kaçan balon. Kaçan balon diye bir değişken yapıyoruz. Bu değişken tabii ki oyun başladığında hemen sıfır yapıyorum bunu. on olduğunda kaçan balonumuz on olduğunda, yani şöyle hemen ayarlayalım, kenarda dursun. Eğer kaçan balon eşittir on sa kontrolden tümünü durdur. Şunu koyacağız. Ayrıca her balon kaçtığında kaçan balonumu bir bir arttıracak. Peki bunları nereye koyacağız? Şimdi balonun kaçtığını, yani en yukarıya gittiğini nereden anlayacağız? Şu balonun uçtuğu diziye bakıyoruz. Bu diziye baktığımızda eğer Y konumu iki yüz on bir olursa, yani balon en yukarıya çıktıysa demek değil midir? Yani balon kaçmıştır. O zaman balon kaçtıysa aşağı inmeden önce kaçan balonu bir arttır ve öyle aşağı in diyoruz. E peki ne zaman kontrol edeceğiz? Tabii ki kontrol etme, yani eğer bloğunu da kaçan balonu arttırdığımız noktanın hemen altına. Şimdi burada ne diyoruz artık? Eğer Y konumu iki yüz on bir olursa, yani en yukarıya balon giderse kaçan balonu bir arttır. Eğer kaçan balon on olduysa durdur. Değilse aşağıya in ve tekrar yukarıya çıkmaya devam et. Hemen deneyelim. Çalıştıralım. Kaçan balon sıfır, bir. Gördüğünüz gibi atıyor. on olduğunda acaba duracak mı diye kontrol ediyoruz. Şimdi yedi, sekiz, dokuz ve on. Gördüğünüz gibi oyunumuz durdu. Şimdi bu kaçan balonu göstermemize gerek var mı? İsterseniz gösterirsiniz. Değilse şu sol taraftan işaretini kaldırıyoruz. Böylece şu şekilde kalan süremize, skorumuza koyalım. Kaçan balonu da yapmış olduk. Şimdi balon bu şekilde oynadığımızda Yani standart bir oyun. Hızlanmıyor, zorlaşmıyor ve daima bu şekilde patlattığımızda sıkıcı olacaktır. Buna bir de hız ekleyelim. Hız olması için tekrar bir değişken ekliyorum. Hız değişkeni. Hız dediğimiz olay bizim aslında balonumuzun şurada Y konumunu on birim değiştiriyoruz ya, işte burası aslında hız. Yani ben şunu yapacağım. Bayrağa tıklayınca, yani oyunun başında hızı on yapacağım ve Y konumunu on değiştir değil, hız kadar değiştir. Yani doğal olarak on kadar değiştirmiş olacak. Şu şekilde başlattığımızda hiçbir şey değişmemiş olacak. Gene on birim olarak değişecek. Peki ben bu hızı nerede değiştireceğim? Hızı şu şekilde değiştirmek istiyorum ben. Her on balonda bir birim artsın. Her on balon patlattığımda hız on bir, on iki, on üç diye birer birer artsın. Bu şu demektir. Her on balonda bir demek aslında skorun, skorumuzun mod onu yani ona bölümünden kalanının sıfıra eşit olması demektir. Skor mod on eşittir sıfırsa, yani skorun ona bölümünde kalan sıfır. Böyle ne demektir? Skor on iken, yirmi iken, otuz iken, kırk iken, elli iken kalan hep sıfır olacak ona bölümünde. Bu modu genelde çift sayı tek sayılarda kullanıyoruz. Skor mod iki dersek mesela eşittir sıfır. Yani ikiye bölündüğünde kalan sıfırsa çift sayıdır. ikiye bölündüğünde kalan eşittir bir ise tek sayıdır mantığıyla da genelde kullanıyoruz. Şimdi burada dediğim gibi skor mod on, yani skorun ona bölümünde kalan eşittir sıfırsa, sıfırsa dediğimiz zaman hemen eğeri kullanmamız gerekli. Eğer sıfırsa bizim hızımızı bir birim değiştireceğiz. Peki bunu nereye koyacağız? Tabii ki burada kontrol ettiğimiz ne bizim? Skor. O zaman bu eğeri direkt skoru arttırdığımız yerin altına koymamız lazım. Neyi kontrol ediyorsak değiştiği noktaya koyacağız. E değiştiği noktada tabii ki kuklayı tıkladığımızda bakın skoru bir değiştir dedik. Hemen onun altına koyuyoruz. Şurayı tekrar biraz aşağı indirelim. Şimdi baktığımızda çalıştıralım. Hız on. Bakalım on balon patlattığımızda skorumuz on olduğunda hızımız kaç olacak? Gördüğünüz gibi on balon patlattık. Hızımız on bir. yirmi balon patlatalım. Hızımız on ikiye çıkacaktır.
Gördüğünüz gibi on iki. Bunu değiştirebilirsiniz. Yani hızı bir arttır değil de şurada hızı iki arttır dersiniz, üç arttır dersiniz. Ama bu gördüğünüz gibi daha otuz saniye süremiz var. Hızlanmaya başladı. O yüzden birer birer arttırmak en uygunu. Bu şekilde hızımızı da arttırdık. Şimdi düşündüğümüz zaman balonu uçurduk, balonu patlatmayı yaptık, skor ekledik, zaman sınırı koyduk. on balon kaçarsa oyunu bitirdik. Ayrıca hız koyduk ve son olarak da bir de ek süre kazanalım. Şu hızı ayrıca kaldıralım, gözükmesine gerek yok. Ek süre. Oyunlarda mesela olur ya, bir zaman, saat çıkar ortaya. Saati tıkladığınızda ek süre verir. Biz onu yıldıza yapalım. Şöyle dizilerimizi şöyle koyalım. Bir yıldız bulalım. Çünkü saat şekli yok. Şuraya yıldızın İngilizcesini yaptık. Yıldızı bulduk. Şimdi bu yıldıza tıkladığımız zaman ek süre kazanacağız. Şimdi bunun uçma mantığı aynı balondaki gibi. Ne yapacak? En aşağı inecek. Şurası böyle direkt şunu tutuyorum. Yıldızın üzerine bırakıyorum. Bütün kodları buraya koydu. Şimdi bu skor filan değişkenleri atalım. Yıldızım en aşağıya gidecek. En aşağı gitti. En aşağısı ne peki? Bakalım. Y'yi eksi beş yüz yapıyorum. Eksi yüz seksen sekiz. Hemen değiştiriyorum. Çünkü balonla yıldızın boyutları farklı olduğu için x'i y'si de farklı. Solda ne kadar? Eksi iki yüz on beş. Eksi iki yüz on beş. Sağda x'i ne kadar? iki yüz on. iki yüz on. Şimdi bunu iki tane yapalım. Şurada kullanacağız. Şimdi ne yapacak ondan sonra? En aşağı in. Sürekli olarak Y konumunu on birim arttır da diyebiliriz. Balonla aynı hızda da olabilir. Balonla aynı hızda diyelim. Ondan sonra Y konumu, eğer Y konumu en yukarıya gelirse tekrar aşağıya in. Peki en yukarıya gelirse kaç oluyor Y konumu? Bakalım şuradan yapalım. Artı beş yüz yapalım. yüz seksen yedi oluyormuş. yüz seksen yedi. Bayrağı tıklayalım. Gördüğünüz gibi yıldız da artık balonla birlikte uçuyor. Ama oyunlarda böyle zaman kazanmak için daima uçmaz. Ne yapacak? Bekleyecek. Belirli bir süre kodu bekletip öyle uçuracağız. Kodu belirli bir süre bekletiyoruz. Öyle uçuruyoruz. Şimdi o zaman şu beklemeyi bir saniye bekle kodunu rastgele yapalım. Ne yapalım? bir ile on beş saniye arasında beklesin. Şimdi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yıldız En başta ortada bekliyor. O zaman gözükmemesi lazım. Bayrağa tıklayınca yıldızı gizliyorum. bir ile on beş en aşağı gönderiyorum. En aşağı gidiyor ve orada bekliyor. Bekledikten sonra kendini gösteriyor ve yukarıya çıkıyor. Çalıştıralım. Şu an yıldız aşağıda gizli bekliyor. bir ile on beş saniye arasında bekledikten sonra yukarıya çıkacak. Ama hala bir eksiğimiz var. Çünkü şu sürekli tekrarla döngüsüne girdiği zaman daima gördüğünüz gibi bundan sonra daima ilk on beş saniye bekledi ve daima yukarıya çıkmaya başladı. E o zaman şu bekleme kodunu şurada gördüğümüz gibi şu bekleme kodunu en yukarıya çıktıktan sonra tekrar aynısını koyalım. Y'si en yukarıya gelince kendini gizleyip aşağı insin ve yine aynı şekilde beklesin. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yıldız çıktı. Rastgele bir zamanlarda bir ile on beş saniye arasında bir aralarda çıkıyor. Şimdi gelelim zaman kazanmaya. O da ne olacak? Tabii ki yıldız kuklasına tıkladığımızda. Bu kuklaya tıklandığında önce bir ses çıkartsın. Ses çıkartalım. Şöyle bir ses çıkartsın. Ondan sonra kendini gizlesin. Ondan sonra bize zaman verecek. Ne yapacağız? Değişkenlerden kalan zamanımıza toplama yapacağız. Kalan süreye ne yapsın? beş saniye versin bize. beş saniye kazanalım. Şimdi tekrar bakıyoruz. Tıkladık kuklamızı, ses çıkarttı, kendini gizledi ve yukarıya doğru gidecek. Sonra buradaki sürekli tekrarla bölümü çalışacak. Tamam. Çalıştır diyoruz. <coughs> elli sekiz, elli yedi, gördüğünüz gibi altmış bire çıkarttık saniyemizi. Saniyemiz de bu şekilde çalıştı. Her on balonda bir arttırıyoruz hızımızı. Bu şekilde oyunumuzu tamamlamış olduk. Nasıl bir oyun yaptık? Scratch ile <coughs> skoru olan, altmış saniye zaman sınırı olan, on balon kaçarsa oyunun bittiği, hızı değişen ve yıldıza tıkladığımızda da ek süre kazandığımız bir balon patlatma oyununu oynamış olduk. Şimdi tekrardan şöyle balon kodlarına bakalım.
Ve yıldızımıza eklediğimiz kodlar da bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.